Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videonun başındayız. Bugün Supercell'in yeni çıkardığı oyunu Squad Busters'ı birlikte oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Devam için on like yeterlidir. Hazırsanız geçelim. Önceki videoya da ilgi gösterdiğiniz için teşekkürler. Evet, hazırsanız yeni oyuna geçelim. Biz biraz oynadık tabi. Video çekmeden önce bayağı bir oynadık hatta. Ne yapak, oyun boş boş dursun mu yani? Neyse hemen oynayalım. Oyuncu aranıyor. Kırbıba Süper elmas madeni. Elmaslar dolu bir maden. Tavuk. Daha iyi olur. Ama öleceğiz gibi. üç lira gerek. La yavru doğurmuşuz. Bence Shelly. Yavru doğurmuşuz lan. Bunun böyle bir özelliği mi vardı? Hemen bir kere daha. Colt. Şunu da öldürek. Allah Allah. Güzel. Şunu da öldürdük. Sandığı açalım. Colt. Burada B'ye ihtiyacımız var. Bunlar bizi yener. Kaç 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 kaç. Bir savaşmayı denedim. Ama hiç olmayacak gibi. Uy. Bura ne? Bas gaza aşkım, bas gaza. Sıhhiyeci. Canımızı doldurur en azından arkadaşlar. Hemen. Şunu da alalım. Dynamite kesinlikle. Şöyle aldık. Şunu öldürelim. Öldü, güzel.
Hemen şunu da öldürelim arkadaşlar. Bu cadı. İyileştirelim takımı. Şunlardan kaçalım. Sal beni. Aşko kuşko. Neyse. Son aşama. Şu sandıktan Barbar Kral. Şunları alalım. Hemen kaç. Hemen şunu öldürelim. Şunları da aldık tabii ki. Hadi hadi. Üçüncü olduk arkadaşlar. Çok iyi. Üçüncü olarak bitirdik. Güzel. Evet, şimdi sandık açalım. Ender. Yani. O zaman bir kere daha oynayalım isterseniz. Hemen hemen hemen. Şuradan da kartımızı açalım. Bence şu. Altın. Şunları alalım. Şunu alalım. Dükkanda ücretsiz şunu alalım. Tamam, o zaman hazırsanız bir kere daha oynayalım. Güzel bir oyun. Ben sevdim oyunu yani. Bence tutulur bu oyun. Bu yıl. Oyuncu bulunursa bir türlü. Oyuncu bulunması zor.
Evet, evet, evet. Kum çukuru kraliyet kadrosu muydu neydi? Milan kadrosu. Hadi bakalım. El Primo. Onu öldüremeyiz ama da. Bas gaza. Colt. Öldürebilir miyiz acaba? Öldürdük. Bu şövalye bizden olup başkalarına saldırıyor. Hadi. Bas gaza aşkım. Bence Dom Colt ya. Her türlü yani. Burada Shelly. Burada hemen şunu öldürelim. Şöyle şöyle bir emoji koyalım. Bas gaza. Hemen. Oha onlar ne lan? En iyisi biz. Bu robotlara hasar verdiği için iyi oluyor. Oha. Abicim bir git. Aa, El Primo ölmüş. Daha yeni fark ediyorum. Colt. Ya şunları öldürelim hemen ya. Al lan. Hadi gidin koçum. Colt. Gel lan buraya. Neyse gidelim bence. Çok sataşma. Yedinciyiz. Çok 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 kötü. Hemen. Bence öldük. Hadi bakalım.
Sandık. Dynamike. Bomba. Elmas madeni. Oha lan. Bence hiç gitmeyelim. Destansı. Biz buradan kasalım. Hiç gerek yok. Niye içlerine dalıyoruz ki? Buradan toplarız. Evet. Evet. Ve altıncı olarak bitirdik. Çok kötü. Ama ne yapalım? Seriyi kaybetmişiz. Neyse bir şey olmaz. iki bin lira veriyoruz. Hehehe nice. Bir de karakter çıksa ama. Bu'yu yükseltelim. Buradan bunları alalım. Buradan bunu aldık. Buradan bunu aldık. Tamam arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Videonun devamı için on like yeterlidir. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.